Merhaba arkadaşlar. Biz Öykü ile beraber bugün pikniğe geldik. Değil mi anneciğim? Hava çok güzel. Biraz esiyor ama yine de yağmur yok. Öykü ile beraber top oynuyoruz. Çok güzel burada ağaçların altında. <gasps> Öykücüm top gitti. Canan teyze bize getirsin. Evet, Öykü ile beraber güzel havanın tadını çıkartıyoruz. Öykücüm bana at. Evet. Koş yakala bakalım. Bak orada da çocuklar oyun oynuyor Öykü, gördün mü? Öykü'nün bir tane Mickey Mouse'lu topu var, çok seviyor. Biz evden onu getirdik. Öykü ile beraber oynamak için. Öykücüğüm, bana da atar mısın? Vur bakalım anneciğim. Vur bakalım anne yakalasın. Allah, kaçtı Öykü. Bak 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 burada top. Ben hemen atacağım sana. Sen git biraz. Koş koş koş, yakala yakala yakala. Ay bir tane daha top geliyor Öykü. Bak gördün mü? Bak abi de top oynuyor. Yakala Öykü, bak attım ben senin topunu. Koş yakala bakalım anneciğim. Vur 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 vur. Vur çabuk. Aferin sana. Bekle ben de sana vurayım. Öykü bak top geldi anneciğim. Evet arkadaşlar. Efendim anneciğim. Oraya gidemeyiz ama bak orası birazcık yokuş yukarısı. Orada top durmaz. Bak top aşağı doğru geliyor zaten. Gel bana doğru at Öykü. Tamam sen bana at, ben de sana atacağım. Evet top geliyor. Bak ben sana vurdum. Sen de bana gönder topu. Ellerin pis mi oldu? Bakalım. Toprak olmuş anneciğim, bir şey yok. Birazdan sileriz geçer, tamam mı? Olur mu? Neden he? Top arkanda saklanmış. At bakalım. Hop! Öykü top nereye gitti? Yakalayalım, yakalayalım, yakalayalım. Oley! Ay çok gitti Öykü. Koş, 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 koş. Ben Öykü'yü koşturuyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet at at çabuk at. Geliyor top top. Koş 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 koş. Evet aferin. Yakala anneciğim. Evet arkadaşlar, biz Öykü ile beraber bu güzel havada top oynamaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.